Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, mevsim, hastalıklar mevsimi. Çok hastalar var etrafımızda, ben dahil, ailem de dahil. Bu şartlarda inşallah istifadeye medar olsun diye geçen sene bu zamanlar bir kısmını yapmıştık YouTube derslerimizde. İnşallah o kaldığımız yerden devam edelim. Bir Hastalar Risalesi'nden beşinci devayı okuyarak derse başlayalım. Ey maraza müptela hasta! Bu zamanda tecrübemle kanaatim gelmiştir ki, hastalık bazılara bir ihsan ilahidir. Oo, nasıl oluyor bu? Hastalık arzu edilen bir şey değil aslında ama bazıları için ihsan ilahi. Cenab-ı Allah'ın katından bir hediye, adeta bir ihsan. Hmm, o kadar da kötü bir şey değil demek. Bakalım nasılmış? Bir hediye-i rahmanidir. Cenab-ı Allah'ın esirgeyen, bağışlayan, yani özel daha çok merhamet isminin tecellisi olan bir hediye. Demek ki o hastalıkta bir esirgeme var. Bir merhamet, bir acıma var. Bir hediyedir bu aslında. Bu sekiz dokuz senedir liyakatsiz olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Geliyorlar gençler, hastayız, bize dua et, şifa bulalım diye. Benden dua istemek maksadıyla o genç zatlar geliyorlar. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum, onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan-ı ilahi olduğunu ihtar ederdim. Derdim ki, kardeşim, senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Yani bu hastalığa o kadar da itiraz etme. O kadar da kötü bir şey değil. Senin için bir hediye bu aslında. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Yani gençler dua için gelmişler, bir de dua et diyorlar. Ama Bediüzzaman Hazretleri bu hastalığın aleyhinde değilim ki. Çünkü çok faydaları var. Yukarıda dedi ya, yani diğerlerine göre, hasta olmayan gençlere göre daha çok ahiretini düşünmeye vesile oluyor hastalık. Gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan kurtarıyor kendini. O yüzden Acımıyorum ki dua edeyim size. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış. Ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra Hâlık-ı Rahim inşallah sana şifa verir. Bu hastalığın bir süresi var, bir vakti var. O süreye sabredersek Cenab-ı Allah inşallah şifasını vererek tekrar sağlığımıza kavuşabiliriz. Hem derdim, senin bir kısım emsalin, senin gibi bazı gençler sıhhat belasıyla gaflete düşüp, namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup, bir saatlik hayat-ı dünyeviyenin zahiri keyfiyle hadsiz bir hayat ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap eder. Sen hastalık gözüyle herhalde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha arkasında uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir. Bir kısım emsallerindeki sıhhat, bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Burada ters orantı var. Hastalık gafletten uzaklaştırıyor, kabri düşündürüyor. Ama hasta olmayan bir takım gençler kabri düşünmüyor, gafilane davranıyor, namazı terk ediyor, Allah'ı unutuyor. Sağlığın vermiş olduğu o sarhoşluk, nasıl olsa bize ölüm yok. Yani öyle sağlıklı gençler ki adeta bütün duvarları yıkarım, bütün dağları delerim o şekilde. Kendinin aziyetini, fakrını hissetmiyor. Ama hastalık böyle bir imkan veriyor. O yüzden diyor ki senin için hastalık bir sıhhattir, sağlıktır. Bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Altıncı deva, ey elemden teşekkür eden hasta. Ey elemden şikayet eden hasta. Senden soruyorum. Geçmiş ömrünü düşün ve o ömürde geçmiş lezzetli safa günleri ve bela ve elemli vakitlerini tahattür et. Herhalde ya oh ya ah diyeceksin. Yani ya elhamdülillah şükür veyahut va hasreta va esefa kalbin veya lisanın diyecek. Dikkat et. Sana oh elhamdülillah şükür dediren senin başından geçmiş elemler, musibetlerin düşünmesi bir manevi lezzeti deşiyor ki senin kalbin şükreder. Çünkü elemin zevali, elemin yok olması lezzettir. O elemler, o musibetler zevaliyle, gitmesiyle ruhta bir lezzet ırsiyet bırakmış ki, düşünmekle deşilse ruhtan bir lezzet akıyor, şükürler takattür ediyor. Damlıyor, şükürler damlıyor, süzülüyor. Demek ki geçmiş hayatımıza baktığımızda şükredeceğimiz veya üzüleceğimiz haller olmuş. O şükredeceğimiz hallere baktığımızda gerçekten o musibetler, o belalar, o hastalıklar geçtikten sonra oh iyi ki geçti, iyi ki sabrettim deyip o manevi şükrü lezzetini ruhen hissedebiliyoruz. Tam tersine sana va esefa, va hasreta dedirten, yani hasret kaldım, vah vah yazık, esefler olsun, yazıklar olsun dedirten, eski zamanda geçirdiğin lezzetli ve safalı o hallerdir ki, zevalleriyle senin ruhunda daimi bir elem ırsiyet bırakıp, ne vakit düşünsen o elem yine deşiliyor, esef ve hasret akıtıyor. Demek ki o geçmişte yapılan yanlış şeyler, pişmanlık veren haller, keşke yapmasaydım, keşke sabretseydim, keşke doğrusu neyse onu yapsaydım şeklinde bir pişmanlığı getirdiği için elem veriyor. Yazıklar olsun bana dedirtiyor. Madem bir günlük gayrimeşru lezzet bazen bir sene manevi elem çektiriyor. Bir günlük gayrimeşru bir lezzet bir sene manevi elem çektiriyor. Yani gayrimeşru bir lezzetin acısı öyle bir günlük değil. Belki bir sene çok uzun sürüyor etkisi. Ve muvakkat bir günlük hastalıkla gelen elem, çok günler mavi, manevi lezzeti sevapla beraber zevalindeki, yok olmasındaki halas, kurtuluş ve kurtulmaktan gelen manevi lezzet vardır. Bu hastalık gittikten sonra artık manevi bir lezzet hissediliyor, hissedebiliriz. Senin başındaki şimdilik bu muvakkat hastalığın neticesi ve iç yüzündeki sevabı düşün. Bu da geçer yahu de, şekva yerinde şükret. Altıncı deva, yani biz bunu okumuştuk değil mi altıncı devayı, ama burada bir haşiye var. Fıtri bir surette bu lema taatül ettiğinden altıncı mertebedeki iki deva yazılmış. Fıtriliğine ilişmemek için öyle de bıraktık. <clears throat> Belki bir sır vardır diye değiştirmedik. Yani bu altıncı deva iki kere Başlık olarak tekrar edilmiş ama tabii içeriği farklı, muhtevası farklı. Ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap çeken kardeşim. Değil mi? Dünya zevkini düşünüyorsunuz ama bir yandan da hastalıkla acı çekiyorsunuz. Bu dünya eğer daimi olsaydı ve yolumuzda ölüm olmasaydı ve firak ve zevalin rüzgarları esmeseydi ve musibetli, fırtınalı, istikbalde manevi kış mevsimleri olmasaydı, ben de seninle beraber senin haline acıyacaktım. Yani ölüm olmasaydı, bu hayat daimi olsaydı, sonsuz olsaydı, o zaman tabii ki bu dünya zevkini bozan hastalıklara ben de üzülecektim. Fakat madem dünya bir gün bize haydi dışarı diyecek, feryadımızdan kulağını kapayacak, o bizi dışarı koymadan biz bu hastalıklar ikazatıyla şimdiden onun aşkından vazgeçmeliyiz. O bizi terk etmeden kalben onu terke çalışmalıyız. Bu dünya sonu bir dünya, sonsuz değil ki. Ebedi kalmayacağız ki burada. Bir gün bize dışarı çık diyecek. İşte o bize dışarı çık demeden önce biz o dışarı çıkmaya kendimizi alıştırmamız lazım. O bizim bir gün kovacak huzurundan. Biz onu beklemeden kalben onu terk etmeye çalışmalıyız. Evet, hastalık bu manayı bize ihtar edip der ki, senin vücudun taştan, demirden değildir. Belki daima ayrılmaya müsait muhtelif maddelerden terkip edilmiştir. Gururu bırak, aczini anla, malikini tanı, vazifeni bil, dünyaya niçin geldiğini öğren, kalbin kulağına gizli ihtar ediyor. İşte hastalık bu maksada hizmet ediyor aslında. Yani gözle görülmeyen bir mikrop, bir virüs vücudu alt üst ediyor ve ne kadar aciz olduğumuzu bize ihtar ediyor. Hem madem dünyanın zevki, lezzeti devam etmiyor, hususan meşru olmazsa hem devamsız, hem elemli, hem günahlı oluyor.
O zevki kaybettiğinden hastalık bahanesiyle ağlama. Bilakis hastalıktaki manevi ibadet ve uhrevi, ahirete müteallik sevap cihetini düşün, zevk almaya çalış. Yani bu dünyada başımıza gelen en ufak bir musibet, bir hastalık, bir bela, bir musibet mutlaka ahirette karşımıza çıkacak. Yani günahlarımızın affına vesile olacak. Artı bu dünyanın zevkini değil, ahiretin zevkini bize anlatacak. Çünkü bu dünyaya olan zevki kaçırıyor hastalıklar. Ama vücudumuz taştan olmadığı için, demirden olmadığı için, hastalıklara, belalara maruz kaldığı için, öyleyse biz bu dünya için değil, başka bir alem için, orada elemsiz zevk almak için yaratılmışız. Yedinci deva, ey sıhhatinin lezzetini kaybeden hasta. Sıhhatliyken hayat lezzetli, değil mi? Yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz, hareketliyiz. Bize engel olan herhangi bir sağlık problemi yok. Ama yatağa yattığımızda, başımız ağrıdığında, vücudumuz taş kesildiğinde, ateşler içinde yandığında, öksürükler bizi rahatsız ettiğinde o zaman bu lezzeti kaybediyoruz. Senin hastalığın sıhhatteki nimet-i ilahinin lezzetini kaçırmıyor. Bilakis tattırıyor, ziyadeleştiriyor. Çünkü bir şey devam etse tesirini kaybeder. Hatta ehli hakikat müttefikan diyorlar ki innemel eşya'u tuğrafu bi eddadiha. Yani her şey zıttıyla bilinir. Mesela karanlık olmazsa ışık bilinmez. Işığın kıymetini karanlık olduğu için biliyoruz. Lezzetsiz kalır. Soğuk olmazsa hararet anlaşılmaz, zevksiz kalır. Açlık olmazsa yemek lezzet vermez. Mide harareti olmazsa su içmesi zevk vermez. İllet olmazsa, hastalık olmazsa afiyet, sağlık zevksizdir. Maraz olmazsa sıhhat lezzetsizdir. Madem Fatır Hakim insana her çeşit ihsanını ihsas etmek, ve her bir nevi nimetini tattırmak ve insanı daima şükre sevk etmek istediğini şu kainatta çeşit çeşit hadsiz enva nimeti tadacak, tanıyacak derecede gayet çok cihazatla insanı teçhiz etmesi gösteriyor ki, elbette sıhhat ve afiyeti verdiği gibi hastalıkları, illetleri, dertleri de verecektir. Yani hayat hep tek düze geçmeyecek. İnişler olacak, çıkışlar olacak. Nasıl iş hayatımızda, eğitim hayatımızda inişler yokuşlar varsa sağlığımızda da inişler yokuşlar olacak. Bazen sağlıklı olacağız, bazen hastalıklar olacak. Bu vücuda bunlar veriliyor. Bunlar imtihan vesilesi aynı zamanda. Senden soruyorum. Bu hastalık senin başında veya elinde veya midende olmasaydı sen başın, elin, midenin sıhhatindeki lezzetli, zevkli nimeti ilahiyi hissedip şükreder miydin? Elbette şükür değil. Belki düşünmeyecektin. Şuursuz o sıhhati gafletle belki sefahate sarf ederdin. Sekizinci deva, ey ahiretini düşünen hasta! Hastalık sabun gibi günahların kirlerini yıkar, temizler. Hastalıklar kefaret-ü zünub, yani günahlara bir kefaret, günahların affedilmesi için bir vesile olduğu hadis-i sahihle sabittir. O Sahih Müslim, Sahih İbni Hibban, Tergib ve Terhib gibi hadis kitaplarında geçen bir hadis. Hem hadiste vardır ki, ermiş ağacı silkmekle nasıl meyveleri düşer, imanlı bir hastanın titremesi de öyle günahları silker. Bu da Ramuzül Ehadis, Buhari, Müslim, Darimi, Müsned gibi hadis kitaplarında geçen bir hadis-i şerif. Demek ki meyveleri düşebilmesi için ağacın olgun ağaç olması lazım. Yani meyveler olgunlaşmamışsa istediğiniz kadar silkeleyin, düşmez. Ama eğer olgunlaşmışsa o zaman böyle silkelediğimizde meyveleri düştüğü gibi imanlı bir hastada titrediği zaman günahları birer birer yere düşüyor. Cenab-ı Allah o günahları affediyor. Günahlar hayat ebediyede daimi hastalıklardır.
Evet, az önce bahsedilen maddi hastalıklar geçici olan hastalıklardı ve sıhhat bulduğumuzda lezzeti hissedebiliyorduk. Ama bir de hayat-ı ebediyede, ebedi hayatımızda daim olan hastalıklar var. Onlar nedir? Günahlar. Bu hayat-ı dünyeviyede dahi kalp, vicdan, ruh için manevi hastalıklardır. Yani sadece ahirette o günahlarla yüz yüze olmayacağız. Aynı zamanda bu hast- günahlar bizi bu dünyada da rahatsız edecek. Vicdanımızı, kalbimizi, ruhumuzu ızdırap içerisinde bırakan manevi hastalıklar olacak. Sen eğer sabredip şekva etmezsen, şikayet etmezsen, şu muvakkat geçici bir hastalıkla daimi pek çok hastalıklardan kurtuluyorsun. Eğer günahları düşünmüyorsan yahut ahireti bilmiyorsan veya Allah'ı tanımıyorsan, sende öyle dehşetli bir hastalık var ki milyon defa sendeki bu küçük hastalıktan daha büyüktür. Ondan feryat et. Çünkü bütün dünyanın mevcudatıyla kalbin, ruhun ve nefsin alakadardır. Mütemadiyen, devamlı olarak firak, ayrılık ve zeval ile o alakalar kesilip sende hadsiz yaralar açılır. Hiçbir şey kalmıyor değil mi? Sevdiklerimizden ayrılıyoruz. Ebedi aleme göçen arkadaşlarımız, dostlarımız, akrabalarımız var. Dolayısıyla bunlar bizim içimizde yaralar açıyor. Bahusus özellikle ahireti bilmediğin için ölümü idam-ı ebedi tahayyül ettiğinden adeta güya yara bere içinde dünya kadar hastalıklı bir vücudun var. İşte en evvel hadsiz yaralı ve hastalıklı bu büyük manevi vücudun hadsiz hastalıklarına kat'i ilaç ve kat'i şifa verici bir tiryak olan iman ilacını aramak ve itikadını düzeltmek gerektir ki o ilacı bulmakta en kısa yol bu maddi hastalığın yırttığı gaflet perdesinin altında sana gösterdiği aczin ve zaafın penceresiyle bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini ve rahmetini tanımaktır. En büyük hastalık Allah'ı tanımamak ve günahlar.
Evet, Allah'ı tanımayanın dünya dolusu bela başında vardır. Allah'ı tanıyanın dünyası nurla ve manevi sürurla doludur. Derecesine göre iman kuvvetiyle hisseder. Bu imandan gelen manevi sürur ve şifa ve lezzet altında cüz'i maddi hastalıkların elemi erir, ezilir. Dokuzuncu deva, ey Halık'ını tanıyan hasta! Hastalıklardaki elem ve tevahhuş ve korkmak ise, hastalık bazen ölüme vesile olduğu cihetindendir. Ölüm, nazarı gaflet ve zahiri cihetinde dehşetli olduğundan ona vesile olabilen hastalıklar korkutuyor, telaş veriyor. Demek ki hastalık ölüme vesile olabileceği için bir korku olabiliyor. Özellikle ölümcül hastalıklar var bugün, değil mi? İşte kalp hastalıkları, kanser gibi bir takım kalp damar hastalıkları ölümcül olabiliyor. Ölümü düşündürüp korkutuyor bu tür hastalıklar. Evvela bil ve kat'i iman et ki ecel mukadderdir, tegayyür etmez. Ecel değişmiyor. Ne zaman öleceğimiz, nasıl, nerede öleceğimiz zaten belli. Hastalıklar ona bir sebep. Çok ağır hastaların başında ağlayanlar ve sıhhatleri yerinde olanlar ölmüşler. O ağır hastalar şifa bulup yaşamışlar. Pek çoğumuz bunu aslında tecrübe etmişizdir veya duymuşuzdur. Ben de duymuştum. Benim teyzelerimden yaşlı olanı hastayken kız kardeşi başında duruyor, dua ediyor ona. Ama sonra bir baktık ki kız kardeşi ölmüş, ablası hayatta. Böyle şeyler olabiliyor. Saniyen, ölüm sureten göründüğü gibi dehşetli değil. Çok risalelerde gayet kat'i, şeksiz şüphesiz bir surette Kur'an-ı Hakîm'in verdiği nurla ispat etmişiz ki ehli iman için ölüm vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Hayatımız külfetli. Yani yaşamak için bir takım mücadelelere girişiyoruz. Bir külfeti var hayatın. Ama ölüm bu külfetten bir terhis oluyor. Hem dünya meydanındaki imtihanda talim ve talimat olan ubudiyetten, kulluktan bir paydostur. Artık farzlar sona eriyor. Yani bu dünyada yapmamız gereken vazifeler bitmiş oluyor.
Hem öteki aleme gitmiş, yüzde doksan dokuz ahbap ve akrabasına kavuşmak için bir vesiledir. Hem hakiki vatanına ve ebedi makamı saadetine girmeye bir vasıtadır. Hem zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana bir davettir. Demek ki mümin için ahiret alemi çok parlak bir alem. Dünya ise onun yanında bir zindan gibidir. Hem hakiki vatanına ve ebedi makamı saadetine girmeye bir vasıtadır. Hem dünya zindanından bostanı cinana, cennet gibi bir bostana davettir. Hem Halik-i Rahim'in, Rahim'inin fazlından kendi hizmetine mukabil ahzı ücret etmeye, artık ücret alacak orada, bir nöbettir. Çalıştın, çabaladın bu dünyada, iman ettin, salih amel işledin. Artık orada Cenab-ı Allah'ın lütfu kereminden ücretini almaya gidiyorsun. Hizmetini yaptıysan. Madem ölümün mahiyeti hakiki noktasında budur, ona dehşetli bakmak değil, bilakis rahmet ve saadetin bir mukaddemesi, bir girişi olarak nazarıyla bakmak gerekir. Demek ki ölüm aslında bir saadet aleminin ilk kapısı. Hem ehlullah'ın, Allah dostlarının bir kısmının ölümden korkmaları ölümün dehşetinden değildir. Belki daha fazla hayır kazanacağım diye vazife hayatın idamesinden kazanacakları hayrat içindir. Daha fazla hayrat yapayım düşüncesiyle ölümü ve istemeyebilirler. Yoksa korktukları için değil. Allah dostu onlar. Dünyayı da ahirette kabullenmiş insanlar. Evet, ehli iman için ölüm rahmet kapısıdır. Ehli dalalet için zulümat ebediye kuyusudur. İman etmişsek ölüm bizim için rahmet kapısıdır. Ama dalalete girmiş, sapıklığa girmiş, doğru yolu bulamamış, hidayetten ayrılmış, kopmuş kimseler için elbette ebedi bir zulümdür ölüm. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.